Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kamerayı düzelteyim. G T A dörtte kaldığımız yerden tam gaz ışık hızına devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ay, yanlışlıkla Options'a geldik. Tık tak. Hadi bakalım. Ulan şu oyunun müziği var ya. Ay, ay, bu arada arkadaşlar bugün inanılmaz sırtım ağrıyor. Ama sizin için video çekiyorum. <laughs> Yok ya. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi Vlad'in yanına gidebiliriz. Gidelim bakalım. Roman'ı bir arayayım normal. Bakayım ne diyecek. Belki bir şey der.
Ladies!
Ya ara. Şimdi beni arar ama. Neyse. Hangar to Drive.
You're going to have your license revoked.
What?
My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple.
Hı hı.
You're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing a joke on me.
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay.
Denetmen geldi herhalde.
He just walked in. Great girl.
Lan Mallory ile ne görüş görüşüyorsun lan?
Yeah? Stay away from her.
Of course. Now listen. You did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do.
Yavaş yavaş.
But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Ho, ho. Алло, Влад говорит. Да, да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
Abi tuşlu telefon dönemi. on beş yılda var ya, bence dünyanın genel olarak yani kendisi çok değişti ya teknoloji anlamında. Ve çok değil ha, on beş sene önce falan. Hepsi tuşluydu bu telefonların şeydi. Şimdi bir bakıyorsunuz. Vallahi kusura bakma da. Bir dakika. Heh. Gel hadi gel. Hadi da. Oğlum manyak mısın? Bir de hala da sürmeye çalışıyor. Dur dur. Hadi gidelim. Manuel mi bu? Manuel galiba. Bakayım. Ben de bu aralar bu çıktı. Arabalara bakıyorum manuel mi otomatik mi diye. Hadi bakalım. Ağzım yara, elimden gelince konuşmaya çalışacağım ama birazcık zorlanıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şuram şişti bayağı, niye bilmiyorum. Beg your pardon. Hop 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 hop. Dön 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 dön. Tamam.
Merhaba.
I have a message from Vlad. Shit!
Stay away from me!
Lan ne abi? Dur. Bin Niko bin. Niko bin artık. Şuradan kaçtı gördüm. Bir dakika. Hadi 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 hadi. Ben bunu buradan düz çıkacağım, yakalayacağım şimdi bir dakika. Nereye kaçtı o? Tamam. Benim tabancam nerede? Oo!
So dead inside.
Lan Jacob bana tabanca vermemiş miydi? O çok kötü uçtuk.
I'll ram you off the road!
Ya oğlum sanki... Dur çarpacaksın arabaya çarpacaksın.
Знаешь что, поцелуй ты меня в жопу.
Shit, you're starting to piss me off!
Hey, go fuck, all right?
Oğlum üç lastiğin de gitti artık. Haydi. Hayır gidemiyorsun da daha ne kadar seni yoldan çıkartacağım.
Stop!
Heh, durdur şunu. Ver lan parayı.
You got me! You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes.
Oha. İyi tehdit etti ha.
Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him. I thought this country was different.
Hiçbir yer farklı değil dostum, hiçbir yer. Hadi bakalım. Ha, İlla yani zor yoldan halledeceğiz. Usta dur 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 dur. Arabadan in, arabadan in. Neyse dur tamam. Alo.
I spoke to the laundromat owner. He gets the message. He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are when you open your mouth, huh? Come back to the bar soon.
Ağzına sıçınca, ağzına sıçınca görürsün sen.
Hadi bakayım. Bir ara silah almamız lazım şu oyunda ya. Onun için de şey yapmamız gerekiyor. Birazcık çatışıp silah toplamamız lazım. Vallahi yaparım, o kolay iş. Ondan yana sıkıntı yok. Şu anlık zaten elimde yeterince var. Bir problem yok yani. Şöyle yapalım. Arabanın fren sistemini gördünüz mü? Ne kadar güzeldi. Normalde... Aha. Efendim Roman.
Cousin, we are family. We should be like family and eat together. How about it?
Gel lan gidelim.
Okay, man, get ready. I will be with you in next hour.
Okay, man. I will see you soon then.
Benim kuzenim aramış. Ben görmez miyim kuzenimi? Bak güzel araba da aldım. Gerçi ben almadım da.
What illegal just hit me?
Ya sür bak yine yanlışlıkla değdik. Bin Roman bin.
My cousin, it's so good to see you. Let's do this.
Aa, pardon pardon.
Niko, you do not know how great it is to have you here with me. Before you arrived in Liberty City, things were terrible.
I still remember the emails you sent me, cousin. You should have told me how bad things were in this country before I got here.
Aynen öyle.
Okay, things aren't easy for us here, but together, we are doing all right. America is an opportunity for a new beginning. You were in need of one.
There's no such thing as a new beginning, Roman. With every day we live, we pick up new baggage. Baggage that we must carry with us for the rest of our lives. There's no dropping it and pretending we are fresh and clean just because we get off a boat in a new place.
Stop being so dramatic, Niko.
Doğru söylüyor.
Time is a healer. We live and we forget the past. Nothing helps a man forget like ripe, round American titties. You have to move on from the things that happened to you and think about all the opportunities in this country. Chances to make lots of money, chances to get college girls into bed.
Șanse de postaneș, Sorania.
I heard that. I haven't forgotten our language completely.
<laughs> Valla Roman. Sen ayıp ettin kardeşim. Biz senin için kalktık gurbete geldik. Sen dümen yaptın bize. Biz yani şu an burada sürünüyoruz yani. Lan geldiğim dakikadan beri full ayakçılık yapıyorum. Ben anlamadım ki bu işten bir şey. Ayakçılık bizim memlekette de yapardık <laughs> yani. Gerçi Niko'nun şu an memleketi sıkıntılı da. İşte. Ay yanlışlıkla geldim.
Old Vlad's bar. Well, we shall see if he can add our drinks to the rest of my debt.
Restorana gidecekti. Tüh.
Shame we did not meet Vlad in there. I wanted to tell him what a good loan shark he is.
Tüh.
Oh, I'm wasted. Maybe I better not drive.
Büyük ihtimal. Hop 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 lan. Dur lan dur.
I need to get home. Quick.
Are you throwing up, Roman?
I'll throw up on you if you give me any more lip envy. No, I need to place some bets. I'm feeling lucky.
You're lucky to be conscious you drunk so much.
I have a good feeling in my gut.
Lan adam in şuraya.
There's money to be won, Niko. Wonderful dollars to collect from stupid chumps who can't pick a winner from loser. A bad hand from a good one.
If I was a betting man, Roman, which I'm not, I would bet against you in this state.
Always the pessimist, cousin. Always hating on me. You'll see. You'll see.
I'll see something.
Oğlum sağa gidiyorum. Yemek yiyelim hadi.
Okay, cousin, let's have a meal here.
E ne yapayım, param mı var lan? Sen çağırıyorsun, ben ısmarlıyorum. Nasıl iş o?
I am no longer hungry, cousin. That was good. Let us go now, cousin. Take me home.
Aa! Kolunu kırdın da benim de bacağımı kırdın. Heh. Oğlum para kalmadı Roman. yüz dolara mı yemek yedik? Ulan Roman. Ah.
I enjoyed that, Niko. We should do it again soon.
Bir ara yaparız be Roman. Hadi bay bay. Bir Vlad şerefsizin yanına gideyim ben. Ne istiyorsa bir bakalım ya. Clean getaway.
<laughs> Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работай на меня.
Tiplere bak. Lan şu adam geçen para aldığımız adam değil miydi?
Ah, yokel, there you are. Okay.
Vlad.
Come on, let's go for a walk, okay?
Right.
Okay, come on.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, yokel ass is mine.
Oğlum senin ağzına sıçarım ha.
What the fuck you mean, why?
Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Come on! Подвинься, старая ведьма! Come on, yokel!
What's wrong with you? You gonna jump me?
No, I had a late night last night.
Şuraya bak.
Spent it with Mikhail.
Kim?
Great.
Yeah, wild!
Yeah, I guess you're right.
<laughs>
That's a pretty good point.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Hey, watch it, buddy. The hell's that guy from?
Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this. Come on! Wait! I'm walking here!
Wake the fuck up!
Let's go.
Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, can I borrow a dollar?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Hey, give me some, just a little change, man.
Uh, man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something! You're so fucking laid back! Moron!
Oğlum senin ağzına sıçarım ha.
Come on!
Ee ne yapacağım şimdi, ne istiyorsun?
Want some? Good.
We walked all the way over here so you could snort coke?
No, listen. Ah, that's better. Huh? That's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. <laughs>
Nice detail.
Yeah, listen, huh? Where were we?
I don't know.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver Blista, and it's parked in the projects by E I C subway station, okay?
Sure.
<laughs> uh, no, yokel.
You got keys?
I need you to take the car.
Oğlum elini çek, ağzına sıçarım senin ha.
Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
Are we gonna drive over there?
No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. <laughs> Have a little party.
Okay, fine.
<laughs> Ah, bye bye.
Have fun, dickhead.
Ağzına sıçayım senin he mi? Sen ne kadar şerefsiz, ne kadar aptal bir insansın ya. Benim zaten beyzbol sopası var.
Fucking asshole! What was that, huh?
Oğlum küfür etme.
I don't like behind your head!
Küfür etme, benim canımı sıkma ha. Gel lan gel. Gel gel.
You will be walking on your groin!
Oldu mu şimdi? Ya illa böyle dövdüreceksiniz ha bana kendinizi.
Cigarettes are
Yanlışlıkla çarptım işte, özür dilerim, ne yapayım? Allah Allah. Hadi gelsin de gidelim ya. Wait for the train to arrive. Prince Algonquin Francis International Airport. Next stop Shuttler.
No, please don't hurt me.
Abi şu ara sahneyi geçsek ya. Bana yarım saat tren mekaniğini alma. Oyunu yüzde yüz bitirmişim seksen altı kere daha, yeter. Find and take the Silver Blista Compact. Tamam abi. Hadi bakalım.
Burası herhalde. Yok ulan. Merhaba.
This car belonged to Vlad.
No, it's mine. Who asking?
It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
You that fat Russian's bitch? Just try and take.
<laughs>
You ain't gonna jack Jimmy's car off him, son.
You wanna keep it hood? Let's
Bırakın lan arabayı. Hadi görüşürüz. Bu kadar da kolaydı. Hiç tahmin etmiyordum. Kavga etmeyecek. Kavga edecektim. Sonra ki acaba açsam açabilir miyim? Çok kolay oldu.
I have your new car, Vlad.
<laughs>
It's not pretty, though. Real dirty.
Dirty. I can't sell a dirty car. I know your cousins like them dirty. Maybe your whole yokel family drives around in the dirty cars, but it's not the way over here.
Oğlum senin ağzına sıçarım ha.
Fucking peasants don't do nothing right.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
Relax, man. You should lose your age.
Ne oldu?
There is a car wash over in Saratoga Avenue. Just to take it over there and then to my lockup just up Mohawk. Did they give the car up easy?
He's a little bruised, but he gave it up easy enough.
Good. Dead guys can't pay interest. You're learning.
Ne öğreneceğim? Gerizekalı. Ağzına sıçtım salağa seni. Kusura bakmayın ama hiç sevmiyorum şu Vlad'ı da ya. Ulan şu yemin Liberty City'ye adım attığımız günden beri hiç işimiz rast gitmiyor. Bu ne arkadaş, ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Nerede ne kadar geri zekalı aptal var, hepsiyle ben uğraşıyorum. Dur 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 babacım hop. Vallahi billahi ya. Buraya geçtik. Hayır var ya. Onun parasını benden istemedi en azından. Bakalım. Buradan şöyle gidelim. Lan dur, araba şey olmadı. Heh. Şöyle gidelim. Ay ay öyle işte. Ulan keşke bir girseydim Burger Shot'ta Burger Shot'ta ne bileyim. Cluckin' Bell'de falan çalışsaydık ya. Şu hale bak.
Şuradan. Al. Bıraktım seni götü boklu arabana. Ben mi arayacağım Vlad'ı bir de?
I put the car in your locker.
Hallettim.
You're not as stupid as you look, yokel. Come back to see me at the bar soon.
Sen ağzına sıçacağım günü iple çekiyorum var ya. Sen var ya, senden o kadar nefret ediyorum ki ben. Yani inşallah bir gün bana imkan verilir de ben seni şöyle bir tekme tokat döverim. Dur dur. Durmuyor ki araba. Saat gecenin üçü. Michelle'i arayamam. Uyuyordur herhalde. Dur bakayım. Bir yemeğe çıkabilir miyiz Michelle? Ulaşamayacağım büyük ihtimal.
Hey, Michelle, how are you? It's Niko.
Oh, I was asleep.
Aha pardon.
I'll be up early. Call back after six.
Sorry, Michelle. I lost track of time.
Allah kızı gece aradık gibi ayıp oldu. I want the not so terrible. Uf. Kolay gelsin.
Hey, how you doing?
Nerede o şerefsiz? Bir de posterini astım şu geri zekalı.
Hey, Mickey.
What do you have?
Glass of water.
Glass of water.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
<laughs>
You got me.
Ağzım çok kötü ya.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to. This guy. Uh, this guy.
Oh, yes. You guys had a little kiss.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing?
Oğlum ne konuşuyorsun lan?
No, I mean underneath it. Great. Listen, I'll call you back, huh? Sorry.
Who was that?
Never you mind.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
<laughs> Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
<laughs> Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
Hı.
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Sen ağzına sıçınca ben göreceğim. Teke tek de alacağım seni oğlum.
Because I want you to kill him.
What?
He's angry at Mikhail, Mister Faustin. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from her mom. You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed.
And what if I say I don't want to be your hitman?
<laughs> Then Mister Faustin will be very angry with you. And your cousin.
Hmm. Okay.
I knew we would understand each other once I put it in this simple way. Now, go wait for him by the car depot. Hey, gorgeous. Yeah, where were we? Okay, now listen. Let's talk about him.
Senin ağzına sıçacağım oğlum. Senin ağzına sıçacağım. Sıçmazsan adam değilim. Bak bu kadar net söylüyorum. İstediğin kadar yok tanıdığım var, hiç fark etmez oğlum. Ben bu oyunun ana karakteriyim. Bana bir şey olmaz. Benim kaybedecek bir kuzenim var lan koca memlekette. Senin hem itibarına ya hepsi her şeyi alacağım senden. Sen bekle. Lan gel buraya. Oh, aa! Bu araba o kadar iyi değil.
You're the guy I meant to kill!
Lan Roman. Arasana Roman'ı.
Ladies,
Yok diyecektim bu adam senin işin olacak. Bu ne bir ara?
Hello?
Ben bunu nasıl yakalayacağım oğlum? Çok hızlı gidiyor bu herif. Allah aşkına. Oğlum yola atlamayın şöyle. Oha oha.
Slippery bastard!
Geçen sefer...
Only in this country do they let blind people drive.
Ya kardeşim sizin ağzınıza sıçayım ama yirmi ile gidiyorsun. Yani bir frene basamıyor musun ya? Oğlum dön dön. Bu araba niye bu kadar kötü? Yol ver, yol ver.
That's that bullshit!
Koş. Niko koş. Ben bu herifi nasıl yakalayacağım?
That's a bomb! Don't kill me for him!
Yapacak bir şey yok. Benim kuzene iş atmışsın oğlum. Hadi lan. Çok hızlı koşuyor. Bir tane ateş etsem aslında.
You trying to rob my cousin?
That's a bomb! They set me up!
You're fast one, aren't you?
Vallahi hızlı koşuyor şerefsize.
Vlad don't like you no more, man.
There's nothing in this town! Don't do this for him!
Çık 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 çık. Oğlum merdivenden çıksaydım daha hızlı çıkacaktım ha. Oha. Abi o kadar değil be. Tamam bizimkinin o kadar kaslı değil, fiziği iyi, çok kötü değil ama. Dur dur dur. Ben bir kere buradan yanlışlıkla düşmüştüm. Çocukken. Geliyorum.
Ah, there ain't nowhere left for you to run.
Hadi. Gel buraya gel. Lan. Aha, eğer mavi kırmızı yanıp sönüyorsa diyor. Sende diyor. Ama seçimlerinin sonuçları olacaktır diyor.
Please! Vlad told you to kill me, right? I wasn't stealing nothing from your cousin's place. No one's going to know that I'm alive, not even my mother. I'll stay out of Hove Beach. I'll be a ghost. I promise. Please! Vlad told me to go there. Let me go and I'll...
Tamam gel gel.
Get up.
Burada da güvenmiyorum.
Once you're dead, you can't be all bad.
<laughs> Aynen öyle.
Stay out of Hove Beach.
Thank you. You won't regret this, man. I am out of here. Wanted to live anyway, get away from all these people from back home, get into the real America. You're never gonna see me around here again. I owe you my life, man. You're a good man. You're a good man. Thank you.
Hadi gidelim buradan. Ara şu şerefsizi de söyle, hallettik.
You won't be seeing your boyfriend Ivan no more. Oh, are you going to miss him?
No, I'm not. I'm getting enough pussy at the moment. I tell you, it's so much better if women already have a man, because you don't have to deal with all this shit all day. Take Mallory, for example.
Fuck you! You say this to my face and I will break you!
Bekle bekle, ben geliyorum oraya. Bekle oğlum bekle, geliyorum. Kaç dakika oldu video? Video, video yirmi yedi dakika. Bir sonraki videoda geleceğim. Bekle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Vlad'ın ağzına sıçacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.